Kensenin sesi Fatih Uysal.
Arkadaşlarımızla fırsat buldukça e, beraber olmaya çalışacağız. E, sizin de bir kamu e, görevi gördüğünüzün farkındayım. Birlikte çalışacağız. E, yaptığımız faaliyetlerin tanıtımı konusunda e, destek isteyeceğiz sizlerden. <clears throat> Gene e, Sinop, Sinop'un, ilimizin tanıtımı konusunda gene katkılarınızı, desteklerinizi bekleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, beş Ocak iki bin on bir tarihi itibariyle e, Sinop'ta görevime başladım. Artık günümüzde e, özgeçmişlere çok kolaylıkla ulaşılabiliyor. Her ne kadar internet sitelerinde e, yazıldıysa da, açıklandıysa da ben tekrar kısaca özgeçmişimi <clears throat> anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz altmış dört Aydın doğumluyum. Memleketimi soranlara hep e, esprili bir şekilde, biraz da gerçeği ifade eder tarzda e, doğum yerim Aydın, <clears throat> memleketim Türkiye diyorum. Niye? Çünkü e, çok uzun süredir memleketimden uzaktayım. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz pardon, seksen altı yılında, düzeltiyorum. bin dokuz yüz seksen iki yılında siyasala girdim. seksen altıda bitirdim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Polis Akademisi'ni bitirdim. Bir süre Emniyet Teşkilatı'nda görev yaptım. Akabinde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Mülki İdare Amirliği görevime başladım. Ülkemizin çok farklı yerlerinde görev yaptım. Bir yıl staj için görevimizle ilgili <clears throat> çalışmalar için İngiltere'de bulundum, Brighton şehrinde. Son görev yerim Pursaklar İlçesi Kaymakamlığı. iki bin sekiz yılında bildiğiniz gibi Pursaklar ilçe oldu. Daha önce Keçiören ilçesine bağlı bir beldeyken. otuz aydır Pursaklar İlçesi Kaymakamı olarak görev yaptım. on altı Aralık tarihinde yayımlanan on üç on iki iki bin on tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile Sinop Valisi olarak göreve başladım. Evet, on beş sene önce bir vesileyle turistik amaçlı Sinop'u gördük, gezdik. Ondan sonra bir daha gelemedim. Hafızamda güzel anılar ya da güzel bir kent görüntüsü vardı. Doğrusu bunu Sinop Valisi olarak görevlendirilmeden önce de hep ifade etmiştim değişik vesilelerle.
Sinop'a atanınca tabii bu güzel kente, ki hemen araya şöyle bir cümle ilave edeyim. Ee, Sinop'la ilgili tanıyanlar için söylüyorum. Değerlendirmeler cennetten bir köşe tarzında. Bunu gerçekten e, memnuniyetle duydum. Ben de katılıyorum. Çok güzel bir ülkemizin e, köşesi, e, güzel bir ili, güzel bir kenti. Bu güzelliğin daha ileri, ilerilere taşınması hususunda bugüne kadar yapılan çalışmaları daha ileri noktalara götürülmesi, e, götürme konusunda e, çaba sarf edeceğiz arkadaşlar. Bu bir bayrak yarışı, bir hizmet yarışı. E, bu bayrağı biz devraldık. Burada Sinop Valisi olarak görev yaptığımız süre zarfında devletimizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. E, bu e, hizmet e, bayrağını e, yükseklerde dalgalandırmanın çabası içerisinde olacağız. En az Sinoplular kadar Sinop'u sevmek durumundayız. Seveceğiz, bundan eminim. Belediye başkanımızın da ifadeleriyle gerçekten e, Sinoplu, e, böyle güzelliği yüreğinde barındıran, e, eğitimli, ondan sonra dışa açık, e, tüm görüşlere saygılı, demokratik düşünmeyi bilen, yaşamayı bilen e, insanlardan kurulu bir kent. E, burada Aziz Sinoplu'nun e, hizmetinde olmak, onlara hizmet etmek bizim için bir ayrıcalık diye düşünüyorum. E, ileriki dönemlerde uygulamalarla göreceksiniz. Halkımızla iç içe olmayı yirmi yıllık meslek hayatım boyunca bir ilke edindim. E, vatandaşlarıma kapımı her zaman açtım. Çok klasik bir deyim ama uygulamada e, bunu göreceksiniz. Sinoplu'nun bu özelliğini biliyorum. Biz de bu anlamda tüm insanlarımızı hiçbir fark, ayrım gözetmeksizin e, kucaklayacağız. E, biraz önce ifade ettim. Bu zaten benim tarzım. Çalıştığım yerlerdeki arkadaşlarımızla görüşme şansınız olursa e, bunu doğrulatabilirsiniz. Sık sık m, esnaf gezilerimiz olacak. Bunu daha önce yapmıştık çalıştığımız yerlerde. E, vatandaşlarımızla buluşma e, konularında ya da buluşma yerlerinde <clears throat> vesilelerle, bazı vesilelerle bir araya gelmek benim gerçekten çok arzu ettiğim e, faaliyetler olacak. Gene Sosyal ve kültürel aktivitelere, eğitim aktivitelerine de fırsat buldukça katılmaya çalışacağım. Sadece yerinde, makamında misafir kabul eden bir e, vali değil, e, vatandaşımızın ayağına giden, faaliyetleri yerinde gören e, bir vali olmayı tercih ediyorum. Ne değişti sorusunu sabah söyledim. Sık sık ne değişti sorusunu kendimize soracağız. Bugün ne değişti? İşte bu sene ne değişti? Biz geldikten sonra ne değişti? Ve tüm arkadaşlarımızın aynı soruyu kendilerine sormalarını sağlayacağız. Bu bir anlamda gelişmenin de lokomotifi olacak diye düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar biraz önce ifade ettim. yediden yetmişe herkesi kucaklamak insan olarak bizim görevimiz. Valilikten önce ben insan olma özelliğimi önceliyorum mutlaka. Hepimiz birer insanız ve insan olduğumuz için de saygıya mutlaka ve mutlaka layık bir varlığız. Dolayısıyla ne olursak olalım, sıfatımız, ünvanımız ne olursa olsun, insan olduğumuz için bir saygıya mutlaka ilk etapta hepimiz hak kazanıyoruz. Dolayısıyla insan olma özelliğimin ön planda olacağını, valiliğimden daha önce geleceğini özellikle ifade etmek istiyorum. Emniyet Müdürümüzle de görüştük. Gene biz Sayın Belediye Başkanımızla hem akşam hem sabah görüşme şansı bulduk. E, huzur kenti dedi. Gerçekten Sinop'un huzur kenti olması bizim için bir ayrıcalık, ciddi bir asayiş olayımız yok. Emniyet Müdürümüz de e, bunu teyit etti, doğruladı. Aynı şekilde sabah da ifade ettim. Vatandaşlarımızın huzurlu yaşamı, yaşam kalitesinin her yönden artırılması devlet olarak bizim amacımız. E, bu amaç e, yönünde e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz ve Sinop'un bir huzur adası olması, huzur kenti olması, tüm köyleri, ilçeleri ve beldeleriyle birlikte kent merkezi dahil olmak üzere bir huzur adası olması, huzur kenti olmasına yönelik e, özverili çalışmalarımız emniyet güçlerimizle beraber devam edecek. Görevim bu güzelliklere yeni güzellikler eklemek. Evet, e, Sinoplu'ya hizmet etmek benim için bir e, ileride güzel anı, bir onur kaynağı olacağından eminim. E, güzel hizmetlere inşallah birlikte e, imza atacağız. Değerli arkadaşlar, sabahta ifade etmeye çalıştım. Dünya hızla değişiyor. Bu değişime ayak uyduranlar ayakta kalabiliyor. Ben değişmeyeyim, ayakta pardon yerimde sayayım derseniz e, düşersiniz, ayakta kalamazsınız. Değişen dünya koşullarına uyum konusunda hem kamu hizmetinin değişen dünya koşullarına uydurulması konusunda hem de e, Sinop'un değişen dünya koşullarına e, hazırlanması hususunda arkadaşlarımızla bir çizdiğimiz Plan dahilinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bir iki bin yirmi üç vizyonu var biliyorsunuz. iki bin yirmi üç e, yılı Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş e, yıl dönümü. E, hepimiz için iki bin yirmi üçte ülkemizin e, bir Avrupa kenti ülkesi, gene Sinop'un Avrupa'yı anlamda bir e, kent olması hususunda tüm Sinopluların işbirliği yapması bizim beklentimiz. <clears throat> Evet, biraz önce e, ifade ettim. Sinop doğallığı bozulmamış kent merkezlerimizin başında geliyor. Belki çok fazla göç e, almadığı için nüfusunda hareketlilik yok ama bunu bir dezavantaj olarak, sadece dezavantaj olarak değer, değerlendirmek e, doğru değil. Bu bir avantaj. Doğal güzelliğinin aynı şekilde sürdürülmesi yönünde de hassasiyetimizi e, devam ettireceğiz. <clears throat> Şehir merkezimiz, kent merkezimiz ilimizin tümünün gelişimine lokomotiflik edecek, örneklik edecek, örnek uygulamaları, kent merkezimizdeki örnek uygulamaları tüm il çapına e, yaymak gene amacımız olacak. Biraz önce ifade ettiğime ek olarak, ilave olarak kendimizi geliştireceğiz dedik. Kendimizi kıyaslayacağız. Başka illerle kıyaslayacağız, başka yörelerle kıyaslayacağız. Belki başka dünya kentleriyle kıyaslayacağız. Kıyaslamazsak hangi noktada olduğumuzu e, tespit edemeyiz. Dolayısıyla kıyaslarla bir yere varmamız gerekir. Grafiklerle bir yere varmamız gerekir. E, bunu da arkadaşlar hem kendi içimizde yıllar boyu gelişmeyle, e, gelişmelerin ölçümüyle hem de e, başka yerlerle, başka illerle, başka ülkelerle kıyaslayarak bulunduğumuz noktayı e, tespit edeceğiz. Sinop'un gelişmişlik düzeyinin TÜİK verilerine göre e, sosyal ve ekonomik gelişmişlik düzeyinin daha üst noktalara çıkarılması da mutlaka her Sinoplunun görevi olmalı. Sinop'a hizmet eden her insanın, Sinop'ta yaşayan her insanın görevi olmalı. Sinop'un e, daha güzel yerlerde olması sıralama, sıralamada gene temennimiz, arzumuz. <clears throat> Sabah kısaca ifade ettim. Kırsal yaşam kalitesinin artırılması da bir amacımız olmalı. Bizim hizmetimiz kent merkeziyle sınırlı değil. yediden yetmişe küçüklü büyüklü şehir merkezlerimiz, belde merkezlerimiz, köy merkezlerimiz, ta mahallelerimize kadar, en ücra köylere kadar e, kamu hizmetinin ulaştırılması ve kırsalda da yaşayan vatandaşlarımızın yaşam kalitesinin artırılması e, çabamız içerisinde olacak.
Evet, sabah Mevlana'nın bir sözünü ifade etmiştim. Değişime ön ayak olacak. Çok hoşuma giden. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şey, şeyler söylemek lazım diye. Yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler yapmamız gerekiyor. E, yeniliklere açık olmamız gerekiyor. Gene kamu hizmetinin belki V I P hizmeti olarak adlandırılabilir. E, kalitesinin, standardının artırılması e, yönünde de e, çabalarımız olacak. Keşke e, bunu, hani var ya bir V I P denen e, hizmet türü, kamu hizmetini V I P seviyesine getirebilsek arkadaşlar. Evet, e, spor konusu gene gündemimizde olacak. Sportif çalışmaları desteklemek, belki bizzat bazılarına katılmak da e, amaçlarımızın içinde olacak. E, bazı şey, ba-, bazı arkadaşlarımız sabah olmadığı için tekrar gibi oluyor ama yani kusura bakmasın sabah bulunan arkadaşlarımız, olmayan arkadaşlarım için söylüyorum. E, birlikte sabah şunu söyledim, ben de e, takımın bir e, takım oyuncusuyum, bir koordinatörüyüm, belki bir ekip başıyım. E, hep beraber başaracağız, başarmak durumundayız. Başarı hepimizin olacak. Sinop için yapılacak güzel şeylerde hepimizin hissesi, payı olacak. E, ben tek başıma işte e, bir vali olarak Sinop'u e, tek başıma değil, sizlerle birlikte, buna yönetişim de deniyor son dönemde biliyorsunuz. Fikir alışverişinde bulunarak, e, görüşlere, vatandaşlarımızın, kurum ve kuruluşlarımızın fikirlerine başvurarak bir yönetişim tarzında e, yönetim e, politikası uygulamayı düşünüyorum. Herkes, arzu ediyorum ki Sinop'ta yaşayan herkes ama herkes bir e, Sinoplu olmanın gururunu yaşasın. E, böyle bir e, kurumsallaşsın Sinopluluk ve desin ki mutlaka birçok insanımız diyor. Bunu herkesin söylemesini istiyorum. Gururla Sinopluyum. Sinoplu olmaktan gurur duyuyorum. Sinop'ta yaşamaktan mutluyum diyebilsin. Ben e, onu arzu ediyorum. Tüm insanlarımız e, arzu ediyorum ki e, Sinop'ta yaşamaktan mutlu olsun. <clears throat> Evet. S T K'larla ilgili söylemiştim sabah. Sivil toplum kuruluşu kuruluşlarımızla gene işbirliği yapacağız. Beraber e, hareket edeceğiz. E, S T K'ların demokrasinin e, enerji kaynağı olduğunun bilincindeyiz. Bu da demokratik e, yönetim tarzının bir gereğidir. Sivil toplum kuruluşlarımızın da e, desteklenmesini arzu ediyorum. Belki bazı uygulamalarımız ezberi bozmak olarak değerlendirilebilir. Bunlar e, gelişimin göstergesi olacak. İyi yönde atılan e, adımlar belki ezber bozma olarak adlandırılabilir. E, böyle kalıplaşmış, ondan sonra eskimiş, demode olmuş uygulamalar yerine belki ezber bozan, güzel örnek olabilecek uygulamaları da e, Sinop ilinde inşallah e, devreye sokacağız.